Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Her şey bir milyon, yok bir destek, cüzdanımda borsa farklı renk. Gözler yalan söylemez. Konuşalım gece bitmeden. Hadi gel evine dön. Bunlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes.
Bravo Belo, doğum günün kutlu olsun.
Vurmak yok.
Lan dedim vurmayacağım ya.
Buranın bacısı.
Tamam.
Ne diledin?
Ya, hiçbir şey dilemedim oğlum. Sadece
Biz zaten dilediğimiz her şeyi aldık.
Vay.
Çok
Hayat ben bok gibi sıfır.
İşit, işit marşı verseniz
Aa, oldu değil mi?
رسولنا من صنعنا بناة مجد أكاد.
Allah. Masayı da kesti ama. <laughs> Maraş dondurmacısı amına.
Alkışlayın.
Bravo. Aga bir tane de ben istiyorum.
Bir tane de Furkan'a veriyorum. Nereye doğru?
Şuradan versin.
Yok, senin nerene doğru?
Oo.
Allah ekber.
Sırı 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 sırı.
Bir de buna alkış. Bravo.
Güzel, bravo.
Bravo.
Ne?
Şunu takacaksın şuradan sokacaksın şöyle.
Abi ekonomistim, anlamıyorum da.
Gülme bunu.
Vallahi gülü yere bak gitti, yemin ederim.
Gülme bunu.
Vallahi güleceğim. Eğer kameradan çek. Nasıl durduğumu merak ediyorum şu an. <laughs> Kesim geldi abi. Alo, video çekimdeyim.
Video çekimdeyim anne.
Arkadaşlar selamlar. Umarım iyisinizdir. Yanımda Organize var. Kanka ne haber, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Direkt sorulara başlayalım. Direkt.
Başlayalım.
Geçtiğimiz günlerde Gözler Yalan Söylemez adında bir şarkı çıkardın. Almış olduğun geri dönüşten memnun musun? Yani ne kadar bekliyordun?
Ee, memnunum. beş günde bir nokta iki milyon oldu. Gayet memnunum. Çok güzel ilerliyor parça şu an.
Bir önceki şarkıdan da bu kadar kısa sürede bu kadar almış mıydın yoksa?
Ee, Gedo'da sekiz günde falan milyon görmüştü. Bu da beş günde gördü.
Gitgide iyi gidiyor.
Evet, şu an her şey güzel ilerliyor yani benim için.
Şarkıyı ne kadar sürede yazdın?
Bir gecede.
Bir gecede. Tam böyle dertliyken, tam gece vaktinde.
Gittik, kaydını aldık. Evet. Çok da dertli değildim aslında ama sadece bir şeyden endişe ediyordum.
Hı.
Gittim sonra yaptım onu yani.
İçini döktün.
Aynen.
Rahat mısın peki, halen kalbinde şey var mı?
Yok, herhangi bir şey yok. Sigarayı verir misin?
Kanka peki bizlere yeni çıkacak projelerden, ben görüyorum böyle canlı yayında açıyor abi. Etkiyle olan şarkım mesela çok iyiydi. Onlar Yakında çıkacak projeler ne mesela?
Eyvallah.
Single, albüm?
Gözler Yalan Söylemez'den sonra sigara çıkacak. Ati ile yaptığımız bir parça. Ondan sonra Etkiyle bir parça yaptık. O çıkacak. Ondan sonra da Mayıs'a doğru albüm düşünüyorum.
Mayıs'a doğru.
Aynen.
Ati demişken Kalça şarkısı vardı. O başka bir albümde mi olacaktı?
O da albümde. Kalça da albümde. O da çok dinlendi. Reels'lerde falan. Gördüm ben.
Peki kenarda ulan bu şarkım en fazla dinlenilecek şarkım olacak dediğin bomba bir şarkın var mı? En iyisi ama.
Geriye Dönemem diye bir parça var. Şimdi onu da albüme koymayı düşünüyoruz. Düşünüyorum değil, koyacağım albüme yani direkt.
Hı hı.
Albümün ikinci parçası olarak çıkacak Geriye Dönemem. Ondan böyle çok ümitliyim yani. O yürür gibi. Çünkü o benden bayağı isteniyor.
Hı hı. Bayağı güzel şarkı.
Ben ilk başta o parçayı yaptığımda beğenmemiştim. Zaten böyle yaptığım işleri ilk dinlediğim zaman beğenmiyorum. Mercedes'i de beğenmemiştim. Tuttu Gedo'yu da beğenmemiştim.
Hı hı.
O da öyle yürüdü biraz. Geriye dönemem de muhtemelen öyle olacak. Onu da öyle ilk yaptığımda beğenmemiştim ama bir story attım, millet çok beğendi.
Aha.
TikTok'ta falan da bayağı yürüdü etti.
Yeni çıkacaklardan klip olarak hangisini düşünüyorsun kanka?
Sigaraya klip çıkacak gibi. Bilmiyorum ama aynen.
Ati ile olan.
Ona çıkacak mı ondan da tam emin değilim. Bir de albümün çıkış parçası hangisi olacak bilmiyorum. Albümün çıkış parçasına çekeriz muhtemelen klip.
Kanka peki Türkçe rapte ilk üçün.
Bir Murda, iki Ezhel, üç Uzi.
Murda. Bu bir yerden tanıdık geliyor. Birisi de böyle demişti tam.
Olabilir. Zaten mainstream isimler bunlar.
Aha.
En çok Türkiye'den dinlediğim de bunlar yani. Murda, Ezhel, Uzi.
Bunlar olduğuna göre herhalde en çok feat atmak istediğin isimler herhalde başta bir Murda olabilir mi?
Evet.
Konuştunuz peki böyle feat?
Yok. Herhangi bir kontağımız yok ama isterdim.
İster miydin?
Kesinlikle. Türkiye'de en çok date yapmak istediğim isimler zaten onlar. Murda, Ezhel ve Uzi.
Peki yabancı isimlerden böyle global bir iş var mı? Ben bir haber görmüştüm. Bir tane adamın ismini hatırlamıyorum. Böyle harbiden mi?
Vardı da o yalan oldu ya. Evet, o yalan oldu. Eno'yla var. Eno'yla yapacağız bir şeyler.
Eno.
Evet. Eno'yla yapacağız bir şeyler. Eno İstanbul'a geldiği zaman.
Hı hı.
Onun dışında global olarak en çok date yapmak istediğim isim tabii ki de Capital Bra ve Raf Camora. İdolüm yani çünkü bu adamlar benim.
Peki global ne zaman düşünüyorsun? Daha şu an erken gibi diyebilir miyiz?
Valla global her zaman düşünülür aslında ya. Öyle e, ilerleyen zamanlarda veya geçmişte düşünüyordum diyemem yani.
Hı hı.
Global
Böyle farklı bir dil kanka. <laughs> Nasıl olurdu?
ya farklı bir dil bilmiyorum ki yani <laughs> İngilizce az buz biliyorum.
<laughs> Güzel ama İngilizce falan.
Aynen, farklı bir dil çok bilmiyorum yani. Sadece İngilizceyi böyle çat pat biliyorum.
<laughs>
Böyle bir şey konuşulduğu zaman falan anlayabiliyorum ama konuşamıyorum amına koyayım. Ama onun dışında Almanca falan öğrenmek isterdim. Hatta Almanca müzik yapmak da isterdim yani. Düşünüyorum ilerleyen zamanlarda Almanca öğrenmek.
Belki işler çok daha yere geldiğinde hani emin olduktan sonra belki bir kurs falan ne bileyim düşünürsündür diye düşünüyorum.
Aynen. Olabilir ya. İstiyorum yani Almanca öğrenmek, İspanyolca öğrenmek. Ya İngilizceyi zaten az buz anlayabiliyorum. Sadece onu geliştirmek var. Onu da geliştiririz herhalde yani.
Hı hı.
Dizi film izle izle amına koyayım gelişir herhalde.
Umarım. Aynen. Scarface'ler değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Pablo Escobar tam mafyamız.
Aynen. Biraz daha onları izlesek anlayacağız zaten. O jargonu yakalayacağız gibi.
Aynen çok iyi. Kanka rap'e başlama hikayeni çok merak ediyorum ya. Valla kim dedi sana rap'e ulan hani yap falan sen de. Sen kendin fark ettin yoksa arkadaşın sen freestyle atarken falan.
Kanka kimse fark etmedi. Zaten freestyle atmayı da çok sevmiyordum. Eskiden de sevmiyordum.
Hı hı.
Hala da sevmiyorum freestyle atmayı çok. Yani rap'e nasıl başladım? Aslında çok da özel bir sebebi yok yani. Karalıyordum öyle, sonra çıktı bir şeyler.
Hı hı.
O kadar yani. Çok da özel bir şey yok yani.
Peki bu noktada olacağını düşünüyor muydun yani? Sen müzik yazıyorsun kenarda falan. Ulan ben bir gün patlayacağım falan mı diyordun yoksa öylesin hani biraz.
Öyle hayal ediyordum ama yani böyle şeyler olsa çok güzel olur falan diyordum.
Hı.
İşte gerçekleşti ucundan da olsa hayallerim.
Hayatından memnunsun.
Memnunum çok şükür.
Önceki hayatınla şu anki hayatın arasında ne fark var? Ekonomik anlamda ya da çevre olsun falan filan.
Çevre anlamında evet büyük farklar var. Ekonomik olarak da baba fark var yani, görmüyor musun?
Değil mi? Araba çekmişiz. İsterim bir Mercedes Benz diyordun.
Aldım kapıda.
Tam buraya şey arkaya müzik.
Ben Organize isminin anlamını merak ediyorum. Nereden geliyor?
Kanka ben bunu sanki bir yerde daha söylemiştim ama tekrar burada da söyleyeyim.
Evet evet söyledin de valla ben bile aklımda kalmadı.
Ya kitap okuyordum, kitapta gördüm, hoşuma gitti kanka. O kadar yani.
Bu kadar.
Evet bu kadar.
<laughs> Çok iyi.
Öyle herhangi, herhangi bir anlamı yok yani. Gördüm kitapta ve hoşuma gitti. Ben de sonra onu kullandım yani.
Kanka peki Türkçe rap'teki bu kitle hakkında ne düşünüyorsun? Hani normal her insanın seveni var, sevmeyeni var. Senin mesela bir şarkın çıkıyor, ben yorumlara bakıyorum.
Üstüme ekliyordum ama. <laughs> Evet dinliyorum.
Yorumlarda şunu görüyorum. Bu nasıl söz? Şimdi öncelikle söze gelelim. Sen bu lirikaliteyi bilerek böyle basit yazıyorsun değil mi? Yani basitten kastın tam an...
Sence basit mi yazıyorum?
Yok anlamlı yazıyorsun ama böyle kelimeler böyle çok duyduğumuzda böyle farklı bir kelimeler değil. Müzikal.
Kanka ne olursa olsun ben yirmi yaşındayım. Hani farklı kelimeler yazmak daha biraz daha geride kaldı. Onları bıraktım, sahipleri yapsın yani. Farklı kelimeler yazmak kime yakışır kanka? Sağ yana falan yakışır yani. O, onun müziği çünkü o yönde. Ama bize hani daha çok gençlere hitap eden müzik yapmak bize yakışan bu yani.
Belki on sene sonra da aynı düşüncede mi olacaksın belki?
Bilmiyorum kanka, geleceği.
Değil mi?
Nereden bileyim amına koyayım?
Değişebilir. <laughs> Yorumlara bakıyorum işte bunlar hayatı yaşamamışlar. Mesela sen gerçekten bu hayatı yaşadın mı yani böyle bahsettiğin gibi?
Ben bu zamana kadar kanka gerçekleşmeyen hiçbir şey yazmadım. Hiç yani. Hiç gerçekleşmeyen bir şey yazmadım ama kötü yorum da gelse, iyi yorum da gelse hepsi benim için baş tacı yani. Adam çöp yazıyor ama baş tacı yani, ne yapayım?
Hı hı.
Adam beni çöp olarak görüyorsa da ne yapayım kanka yani.
Ya olabilir.
Teşekkür ediyorum, ne diyeyim ki.
Bir diğer en çok gördüğüm işte çalıntı işler. Mesela ben de diyorum hani niye acaba?
Yaptık bir iki tane ama işte yapmamamız lazımmış. Bize yakışmadı yani. Sonra ben de daha tövbe ettim kanka, zaten daha yapmam amına koyayım.
Hı hı.
Çalıntı iş falan asla yapmam. De bunu Türkiye'de tek yapan ben değilim ki. Yani bunu çok rastlıyorum yani. Bir tanesini gördüm mesela iki yüz milyonluk şarkıyı çalmış amına koyayım. Yemin ediyorum ki bak vermem ismini de iki yüz milyonluk şarkıyı çalmış. Şarkı Avrupa Top birde yürüdü iki sene boyunca amına koyayım. iki yüz milyonluk şarkıyı çalmış kanka ama linçlenen ben oluyorum. Anladın mı? Ama ben tövbe ettim kanka. Yapmayacağım <laughs> yani bir daha çalıntı iş. Yemin ediyorum tövbe falan ettim amına koyayım.
Vallahi kanka bunu düşünmem bile iyi yani.
Esinlenmeyeceğim yani hiçbir şeyden kanka, ciddi söylüyorum. Esinlenmeyeceğim.
Ne güzel kanka, süper. Ee,
Zaten bizimki esinlenmek değil de biz resmen böyle aldık, abartarak çaldık onu.
evet kanka.
Bir, bir anlık hırsa kapılarak yaptığım işti yani.
Evet, hayatındaki en önemli dönüm noktası. Böyle harbiden rap'i ulan ben olmuyor ya ben bırakacağım diye hiç düşündün mü?
Düşündüm.
O süreç nasıldı mesela? Hangi şarkın vardı mesela o dönemlerde?
Düşündüm. O dönem vallahi ismini bile hatırlamıyorum. Eski yani dört beş sene oldu. O dönem dedim ki zaten ünlü falan değildik. Ufak yaşlardaydım bir de yani on altı on yedi yaşında falandım. O dönem dedim ya baba ekmek getirmiyor yani, bırakalım bunu amına koyayım. Hani böyle sadece köşede hobi olarak yaparız, karalarız, çizeriz arada öyle devam ederiz hani. Tam o sırada Etki'yle tanıştım işte. Kırılma anım, hayatımın kırılma anı olabilir yani Etki'yle tanışmak.
Aga bölüyorum.
Sıkıntı yok.
Bu etki harbiden yani belki bilmiyorsunuz ama gerçekten hani siz bu kadar dinleniyorsanız sound olarak onun payı bir Mercedes'i hak ediyor.
Etki sayesinde. Evet.
Bizden daha fazlasını hak ediyor kesinlikle.
Harbiden çok iyi yapıyor adam ya.
Bize kattıklarıyla yani bizden daha, benden daha fazlasını hak ediyor en azından.
Payı bayağı büyük.
Hani genel genel olarak konuşmuyorum ama bana çok şey kattı yani.
Hı hı.
Etkin'in ve Yusuf diye bir kardeşim var benim. İllegal Culture var bir tane.
Hı hı, biliyorum.
Yusuf diye bir tane kardeşim var benim. İkisinin benim hayatımda payı çok büyük. Özellikle bugünlere geldiysek eğer biraz dinleniyorsak yani eğer cebimiz para görüyorsa bunların hepsi çok büyük katkıları var.
Hı hı. Katkıları var.
Etkin'in de Yusuf'un da benim hayatımda çok büyük katkıları var.
Hı hı. Ben o dönemleri çok iyi biliyorum. Batular, label'lar da beraberdiniz. İşte storylerde görüyordum, yayınlarda olsun.
Yakınlık evet.
Ama son zamanlarda şimdi beraber değilsiniz. Hani diyebilirsin beraber gözükmüyoruz diye küs olduğumuz anlamına gelmez diyebilirsin ama böyle bir dışarıdan bir soğukluk ben hani kendi adıma konuşmak gerekirse hani şarkın çıkıyor.
Aynen öyle.
Önceden böyle paylaşırdınız. Ne bileyim yayını kenara bıraktım. Bir story'de de olsa böyle bir arada görüyordum ama sanki bir yollar ayrıldı.
Burak kendi işinde gücünde, Batu kendi işinde gücünde, ben de kendi işimde gücümdeyim. Böyle bir iletişimsizlik var diye bu bizim küs olduğumuz anlamına gelmiyor yani. Küs değiliz kesinlikle. Eskiden yakındık ama şimdi herkes kendi işinde gücünde. O yüzden üçümüzün de hayatı yoğun olduğu için galiba evet galiba görüşmeye vakit kalmıyor yani.
Hı hı. Konserler olsun falan filan değil mi?
O kadar. Eğer küs olduğumuzu falan düşünen varsa da yanlış düşünüyor.
Okey, açıklamış olduk. Arkadaşlar şimdi bonus sorulara geçiyoruz. Hazır mısın?
<laughs> Bakalım ne çıkacak.
Daha dur, bir soru var. Cenazende hangi şarkının çalınmasını isterdin?
Valla cenazemde kendi parçam çalınsın istemezdim herhalde.
<laughs> Geto geto.
Eğer cenazemde bir şey çalınacaksa kanki şey çalınmasını isterdim. Böyle biri gelsin keman çalsın isterdim. Bir şey çalınacaksa eğer.
Harbi mi?
Evet. Bak benim şarkılarım falan çalmasınlar kanka cenazede. Niye çalsınlar ama?
<laughs>
Biz cenaze müziği mi yapıyoruz birader, sen ne demeye çalışıyorsun?
Sen küstahlık yapmaya mı
Aga bir diğer çok alakasız bir soru bak. Ne alaka diyeceksin.
Evet.
Survivor. Survivor adasına gidecek olsan. Yanına alacağın gittin diyeyim bir şeyler oldu.
Gitmezdim. Tamam evet.
Felaket oldu. Meteor, saç her bok oldu. Üç şey alacaksın.
Yani ıssız bir adada kalsam yanıma üç şey alacağım.
Evet.
Ne alırdım aga? Vallahi ne bileyim su alırdım. Su zaten var gerçi amına koyayım.
Agası var zaten yani.
Ama içmelik su alırdım kanki. Erikli.
<laughs>
<laughs> Erikli alırdım.
Sponsor mu acaba? <laughs> Aklına geldi.
<laughs> Gene kanka bize barınak lazım.
Barınak.
Aynen tahta alırdım amına koyayım. Bolca tahta alırdım. Ki barınabileyim yani üstünü kapatayım kanka.
<laughs>
Başka ne sigara alırdım.
Sınırsız tabi.
Evet sınırsız. on karton falan sigara alırdım. Vallahi bilmiyorum para alırdım bir de yanıma ya.
Bu parayı ne yapacaksın ya?
Kanka tahta aldım ya şimdi ben o tahtaları tahtalarla barınak yaptım.
<laughs>
Ben orada iki üç gün tatil yapacağım. O tahtalarla sonra kanka sandal yapacağım kendime bir tane gideceğim.
Çok iyi.
Anladın mı? Bir gideceğim direkt yani. O yüzden üçüncü bir şey olarak para alabilirim. İndiğim yerde de para harcayacak ne, nere varsa gider orada bir yemek yerdim muhtemelen. Sonra alışveriş yapar dönerdim, dönerdim İstanbul'a amına koyayım.
Kanka öyle bir dedi ki biz öyle bir adadan bahsettik, sen alışveriş yaparım falan. <laughs> Şey ben. <laughs>
Kanka tahta aldım yani. Sandal yapacağım işte ondan ama.
Umarım gerçekleşir ya. Böyle, <laughs> böyle bir şey filmlerde yok abi.
En sevdiğim marka artık Armani.
Emporio Armani.
Araba olarak halen Mercedes mi?
Hala Mercedes.
İleride bir...
İleride e, istediğim bir araba var. altmış dört Impala.
Hı hı.
Üstü açık. Eski kasa.
Çok iyi.
Amerikan kasa. İstediğim araba var. Bir de onu lowrider yapacağım. Böyle araba zıplayacak aman okuyayım.
Hı hı.
İstediğim o var işte. Ama o da çok pahalandı birader artık.
Hı hı.
Ben o arabayı sevdiğim zaman araba seksen bin liraydı. Geçen bir bakayım dedim, milyonları görmüş amına koyayım.
Her gün artıyor moruk yani.
Aynen.
Kanka ben biraz daha böyle derine inmek istiyorum. Şey programları gibi oldu, böyle derine iniyorum falan. Hayatında yani hedeflerinden kaçını tamamladın? Böyle ben tam tamamladım diyebiliyor musun kendine? Yurt dışında yaşamak gibi var mı?
Hani,
Böyle Amerika'da ben yaşayacağım parayı.
e, şöyle bir şey olsun istiyorum. Almanya'da bir yerde bir evim olsun istiyorum. Hani sürekli gideyim geleyim.
Hı hı.
Çünkü Türkiye şartları hani bildiğimiz gibi Berlin'de falan bir evim olsun. En azından hani ev benim olmasa bile sürekli orada, orada gidip kalabileceğim bir, bir yer olsun ya, kirada bile olsa gidip orada kalabileceğim bir yer olsun yani.
Gidip geldim diye. Hı hı.
Sürekli böyle İstanbul Berlin arası gideyim geleyim istiyorum. Öyle bir hedefim var.
Hı hı.
Yurt dışında yaşamak olarak bu kadar. Asla İstanbul'u bırakamam kanka çünkü. Çok seviyorum İstanbul'u.
İstanbul.
O yüzden asla bırakamam.
Çevre, çevre olsun falan.
Evet, ailem burada, arkadaşlarım burada, işimiz gücümüz de burada. Bir de kanka bunların haricinde İstanbul'u çok seviyorum.
Hı hı.
Hatta dünyadaki en sevdiğim şey İstanbul olabilir yani, o kadar söyleyeyim kanka. Farklı şehre çıkınca falan iki gün kanka maksimum. Üçüncü gün hemen özlüyorum yani İstanbul'u.
Hı hı.
O yüzden İstanbul'dan çok ayrılamam gibi yani. Demin on bilet vermiştim. Şimdi onu yirmi bilet yaptım. Böyle de bir anlaşma yaptık Robert.
Çok teşekkür ediyorum.
Çekiliş mekiliş bir şeyler yapacakmış, <laughs> katılabilirsiniz yani.
Eyvallah. Sağ olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Robert'in soruları bu kadarmış. Görüşürüz. Allah'a emanet. Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz. Bay bay.
من صنعنا بناة مجد أكاد.